Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hanker çiftinden beklenen görüntüler gelmiş oldu. Hanker çiftimiz gördüğünüz gibi tatilin keyfini çıkarıyorlar ve kendi dizilerini televizyondan seyrediyorlar. Baş başa akşam ve çok güzel bir görüntü gelmiş oldu. Romantik bir gece yaşadılar ve çok romantik şekilde kendi eğlence dolu, aşk dolu Sen Çal Kapımı dizisini beraber şekilde son final bölümünü seyretmiş oldular. Ve bundan da çok mutlu olduklarını belirtmiş oldular. Ve sizler için ben de o görüntüleri getirdim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Like ve yorumlarınızı bekliyorum.